Zamansız esti bak ayrılığın rüzgarı, hani bizim sevdamız, hani bizim sevdamız.
Eritir. Müşterim geldi. Ee, yolda araba da durdu ve bana ayakkabısını verdi. Bakıyorum.
Eritirdi buzları,
Terlikler. Evet. Sizin de gördüğünüz gibi kopuk. Bunları tamir edeceğiz. Ee, önce bir modele bakalım. Şöyle bir şey. Bu böyleymiş. Biz bunu tamir edeceğiz ve halka tekrardan geri iade edeceğiz. Hepinize iyi akşamlar bu arada. İşlerim yoğun olduğundan video çekemiyordum. Bıçak bilemedi, odu budu şudu derken Kanal yedi dinliyoruz. Her zaman Talha Buğra abimizi dinliyoruz. Zaman su gibi akıp geçiyor. Su güzel bir şey. Osman abim yanımda. Osman abicim, kameraya bir el sallar mısın? Bir el salla. El görünmüyor abi, böyle yapacağım. Heh, heh, tamam. Bugün müzik dinliyoruz. Neşemiz yerinde. Mutluyuz, huzurluyuz. Huzurluluktan arkadaşım gel sen de bir el salla benim kamerama lütfen. Abonelerim istiyor. Benim de abonelerim var. Evet, burada oturuyoruz. Çok mutluyuz. Müzik dinliyoruz. Mutluyuz yani. Ufak şeylerle mutlu olmayı öğretti bize hayat. Ben dün veya şu gün bile internette bir son model akülü bir arabada bebek gördüm. Çocuk ciyak ciyak ağlıyordu. Yan tarafta da kutunun içinde bir tane iple çekiyor bebek gördüm. Kahkaha atıyordu. Ucuz şeylerin verdiği mutluluğu ben şimdi anladım. Çocuğun biri kartonun içinde böyle iple çekiyor birisi. Gülüyor. Öbürü son model akülü arabada ciyak ciyak ağlıyor. Buradan yola çıkalım. Evet. Özel Japonumuzu İtalyan büyük boy küçük boy diye ikiye ayırıyor. Ve böylece bir tamirimizi de böylelikle yapmış.